Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Minel zerrati kainati ve mürekkebatiha. Dokuzuncu söz, üçüncü nükte. Nasıl ki insan şu alemi kebirin bir misali musağarıdır. Ve Fatiha-i Şerife şu Kur'an-ı Azimüşşan'ın bir timsali münevveridir. Namaz dahi bütün ibadatın envaını şamil bir fihriste-i nuraniyedir. Ve bütün esnaf-ı mahlukatın elvan-ı ibadetlerine işaret eden bir haritayı kutsiyedir. Evet, üçüncü nükte, nasıl ki insan şu alemi kebirin bir misali musağarıdır. İnsan şu kainatın küçültülmüş bir misali musağarı. Küçük bir örneğidir yani. İşte mesela camiler yapılır, yanında maket yapılır. Hatta büyük şehirlerin maketleri, küçük maketleri yapılır ya. İnsan kainatı misali musağarıdır. Nasıl diyeceksiniz? Üstad Hazretleri bunu farklı yerlerde anlatıyor. İşte mesela diyelim dünyada bitkiler var. Bizde aynı özellikleri gösteren, yani saçımız var, kıllarımız var, değil mi? Yapı itibariyle de aynı büyüme şekli. Orada dünyada nebatat toprağın üzerinde, bizde et tabakasının üzerinde. Et tabakası, hatta kimyasal yapıları da aynı. Karbon, hidrojen, oksijen, azot. Burada dünyada toprak tabakasının altında ne var? Taş tabakası var. Bizde kemik tabakası var. Altında kan mecraları var. Bizde yeryüzünde yeraltı suları var. Hatta yani bizdeki katı ve sıvı oranı %70 ile 30 arası. Hatta ben bir kitapta gördüm yani %71'e 29 ideal bir insanda. Hakikaten aynı şekilde dünyanın %29'u karalardan, %30'u denizlerden oluşuyor. <coughs> İnsanda mesela hafıza var, kainatta levh-i mahfuz var. İnsanda hayal var. Üstad Hazretleri diyor, kainatta alemi misal var. İşte bizde idrak var, kainatta alemi mana var, manalar alemi var. Kainatın bütün alemlerini açacak cihazat yine bizde takılı. Mesela diyelim göz olmasa hiç yeryüzünde Renkler bir şey ifade eder mi? Hayır. Güzellikler bir şey ifade eder mi? Hayır. Cenab-ı Hak güzellikleri yaratmış ama onun anahtarını bize takmış. Göz vasıtasıyla biz o güzellikleri idrak edebiliyoruz, keşfedebiliyoruz. Yani şimdi namazda neler var? Namaza durduğunda insan kainatı misali müsaggar, yani küçük bir kainat var. Ve Fatiha-i Şerife şu Kur'an-ı Azimüşşan'ın bir timsali münevveridir. Yani Fatiha'dan bakınca Kur'an'daki bir ayna gibi Kur'an'daki esasat görünüyor. Üstad Hazretleri bunu işaret icazda izah ediyor. Mesela Kur'an'ın esasatı nedir? Tevhid, nübüvvet, haşir ve ibadettir. Fatiha-i Şerife'de Üstad bunu detaylı bir şekilde bize gösteriyor. Hatta her ayetinde bunu gösteriyor. Ne oldu? Bak Kur'an-ı Azimüşşan'ın timsali de oldu. Yani bir manayla Kur'an'ın hepsi namazda var. Çünkü namazda Fatiha var. Esastır. Şafii mezhebinde mesela, Malikilerde vaciptir, farzdır. Namaz dahi bütün ibadatın envana şamil bir fihriste-i nuraniyedir. Yani İslam'ın 5 şartı da namazda numune şeklinde vardır. Değil mi? Nedir? İslam'ın 5 şartı namaz zaten kendisi. Hac, kıbleye yöneliyoruz. Küçük bir hac gibi, yani hacın numunesi. Zekat, Üstad diyor mesela, ayetinde işareti var. Vücudumuzun zekatı namaz iledir. Yani. Oradaki enerji ona sarf etmektir. Kelime-i şehadet işin içerisinde var. Oruç, savm. Yani nasıl ki oruç nedir? Belli aralıklarla yeme ve içmeyi terk etmektir Allah için. Sabah başlıyoruz akşama kadar. Oruç namazda da mesela Allahu Ekber deyip namaza başladığında selam verinceye kadar yeme içmekten de memnunuz. Men edilmişiz. Bak numune şeklinde oruç da var. Yani namazın içinde ne var? Bir, çünkü kainat misal-i musaggar şeklinde, numune şeklinde insan olarak var. İki, Kur'an, Fatiha-i Şerife ile var. Üç, İslam'ın esası olan 5 şart, yani İslam'ın ibadet kısmı mevcut. Ve bütün esnaf-ı mahlukatın elvan-ı ibadetlerine işaret eden bir harita-i kutsiyedir. Kıyamdayız mesela. Ne yapıyoruz? Kıyamdaki bütün mahlukatın ibadetlerini temsil ediyoruz.
Nedir bunlar mesela? Ağaçlar, bitkiler, kıyamdaki melekler. Ruku'a gidiyoruz. Ruku vaziyetindeki bütün işte mübarek hayvanlar dediğimiz koyun, keçi gibi, inek, deve gibi mahlukatın sürekli ruku vaziyetindeki ibadetlerini temsil ediyoruz. Bir kısım melaikeler rivayetlerde var. Sadece mesela rukuda duruyor. Bunların ibadetlerini de temsil ediyoruz. Secdeye varıyoruz. Sürüngenlerin, taşların sürekli efendim secdede olan melaikenin ibadetlerini de temsil ediyoruz. Ne kaldı kainatta? Hiçbir şey. Kainat numune şeklinde insan var. İslamiyet var. Bütün kainatın bütün ibadatı var. Ve Allah'la bu münasebeti en yüksek olan, Allah'ın kelamı olan Kur'an'la, yani Fatiha-i Şerife ile bu münasebeti, namaz münasebetini. Çünkü Halık ile abd arasında, kul arasında yüksek bir münasebettir namaz. Bir şey kalmadı. Bütün kainatı, bütün manasıyla, İslamiyetiyle, Kur'an-ı Azimüşşan vasıtasıyla, Allah'ın kelamı ünvanlanmış Kur'an-ı Azimüşşan vasıtasıyla Cenab-ı Hakk'a takdim ediyoruz. Burada birisi bir ara bununla, yani burayla cevap verdik. Belki bazılarının aklına da gelir. O soruya da bir cevap verelim. Yani hani namaz kıldığımız zaman o arkadaş diyordu, ben bu soruma cevap bulamadım. Niye illa ki kendi mesela dilimde okumak istiyorum. Şimdi dedik mesela Cenab-ı Hak, bütün kainatı yaratan Allah, kendi Rabbine ibadet edeceksin. Namazın içinde ne var? Karşında tabiri caiz ise Allah, ibadet ettiğin zat. Bütün kainatın misali müsahar, bütün kainat namazda var. Bütün İslamiyet de var. Bütün kainatın bütün ibadatı da var. Böyle yüksek bir münasebete layık olan ne olur? Kelam-ı ilahi olur. Onun için Fatiha'yı Arapça okuyoruz. Mesela kendi dilimizde okusak ne olur? Kelam-ı ilahi olmaz. Kelam-ı ilahinin manası olur. Çünkü biz itikad ediyoruz ki manası da, kelamı da, lafzı da Kur'an'ın Allah'tandır. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ahir davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.